Have got ve has got yapısı sahip olmak anlamındadır. Örneklere bakalım. I have got two ears. İki kulağa sahibim ya da çeviri olarak iki kulağım var diyebiliriz. Ya da kısaca I've got two ears. İki kulağım var yine. You've got two ears. Senin iki kulağın var. He, she, it'e geldiğimiz zaman farklılık yine gözümüze çarpıyor. He has got two ears. I, you have got alırken we, you, they yine have got alırken he, she, it has got aldı arkadaşlar. He has got two ears. O iki kulağa sahip. Kısaca he's got two ears ya da we have got two ears. Bizim iki kulağımız var. Olumsuz cümle nasıl yapılıyor? I have not got two ears. İki kulağa sahip değilim ya da iki kulağım yok. Kısaca I haven't got two ears. He has not got two ears. Yine not ekini aldı ya da kısaca he hasn't got two ears. We haven't got two ears. Bizim iki kulağımız yok. Soru halinde have has'ler başa geçiyor. Have you got two ears? İki kulağın var mı? Has he got two ears? İki kulağı var mı? Have they got two ears? İki kulakları var mı?